Günaydın kızlar.
Günaydın.
Kahvaltı yapıyoruz. Ne oldu?
Babam bize tabanca aldı.
Evet, tabancası aldık kızlara.
Ama bir de ayakkabı aldı.
Terlik de aldık, değil mi?
Evet. Evet.
Bugün ne var kahvaltıda? Kim saymak ister? Hadi Mira saysın bu seferle.
Arkadaşlar anneanne bitti.
Say bakalım.
Bu ne?
Ne o?
Ekmek. Ekmek.
Ne var ama onun içinde? Börek, börek.
Börek. Börek. Bu.
Labne.
Peynir.
Labne.
Lap.
Labne onun ismi.
Yapma.
Labne.
Yapma.
Heh.
Yapma.
<laughs> Parmağınla yapma öyle. Evet, diğerine geç. Başka ne var?
Domates.
Evet.
Peynir. Yumurta. Bu ne?
Ne o?
Domates.
<laughs> Evet.
Bu da Keçi.
Ne o? <laughs> Ya sen değil, Mira sayacak. Söyle.
Keçi.
Ne o?
Keçi. Keçi. Bu yeçer.
Reçel. Hı hı.
Bu da şimdi ben söyleyeceğim.
Hı hı. Hı hı.
Bu da peynir.
Evet.
Ekmek.
Börek, börek.
Börek. Kaşar peynir.
Evet.
Arkadaşlar domates, peynir.
Hayır, kaşar peyniri öbürü.
Arkadaşlar.
Kaşıktaki labne.
Lap.
Labne.
Arkadaşlar. Lap. Arkadaşlar ne söyleyeceğim size?
Labne, labne. Ne?
Lap.
Şimdi lab diyorlar ya, ne diyorlar biliyor musunuz arkadaşlar? Labne ya.
Lap.
Sonundaki neyi soru olarak algılıyor.
Lap. Arkadaşlar.
Labne, labne.
Lap.
Labne.
Lap.
Ne?
Lap.
Ne?
Lap.
Hayır bak, labne diyeceksin. Labne diyeceksin. Peynirin ismi labne. Labne olarak söyle bakayım. Benim söylediğim gibi söyler misin? Labne. Labne. Labne.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim size.
Evet. <laughs> Neyse, o kadar bile yeterli.
Arkadaşlar.
Peynirin ismi lab kalacak.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim.
Heh. Hı.
Bir tabancamız vardı. Kırıldı.
Hı hı.
Yeni çağırıyor. Abimiz de geldi. Sonra iki kart artık da. Bir daha doyacak.
Evet. Sürpriz bir video gelebilir yakında arkadaşlar. Kedimiz doğum yapacak.
Kart olmadı ama.
Değil mi? Hayır, çatalla yiyoruz kızım, ne yapıyorsunuz? Hayır hayır, olmaz öyle.
Tam
Evet Ninoş'um, senden bir şeyler duyalım. Senin kahvaltı tabağında neler var?
O ne? Kaşar peyniri değil mi o?
Kaçarım.
Evet. Ne var başka?
Kitabı yemedi.
Kızlar bilemedi mi? Hı hı.
Kaçar peynir.
Dün ne yaptınız anneannede biz yokken? Oyun oynadınız mı?
Geri kaldı anne.
<laughs>
Yaptı.
Evet.
Sonra geldi ya.
Sonra ne aldım? Kız.
Dubai çikolatası.
Evet, kızların en sevdiği çikolatadan aldım.
Benim Dubai en sevdiğim kokulu.
Evet, kokolu.
Arkadaşlar size şöyle içinde çipucu şimdi
<laughs> Tamam, yiyince söyle arkadaşlara.
Arkadaşlar.
Heh.
Arkadaşlar annem bize arkadaşlar yaptırdım.
Bugün nereye gideceğiz?
Ne?
Çok heyecanlıyım aslında. Biraz böyle üzgünüm, biraz heyecanlıyım.
Neye?
Bugün kızları
Şöyle hadi şöyle.
okula yazdırmaya gideceğiz arkadaşlar. <laughs>
Evet, biz büyüdük.
Evet, kızlar büyüdüler ve okula gidecekler ya. Büyüdükleri için tabii mutluyum ama bir yandan da büyüdükleri için üzülüyorum.
Okula gideceğiz. Yazdıracağız.
Siz çok çabuk büyüdünüz. Anne ne yapacak? Ha? Siz okuldayken ben sizi çok özleyeceğim.
Anne bizim konumuz bitmiyor şeyi.
Hı hı.
Bitmedi hala.
Evet annem. Bir sürü arkadaşınız olacak, öğretmeniniz olacak.
Anne, anne, anne.
Hı.
Ben babamı çok özledim.
Babanı mı? <laughs> Daha sabah gördün annem. Evet, hadi bir bay bay yapalım kızlar.
Ben de annemi özledim.
<laughs>
Arkadaşlar ben de annemi çok özledim.
Seni özledim seni.
Benim vazgeçtin herhalde.
Annemi.
Evet, kanalımıza abone olmayı, videolarımıza yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın.
Ben de annemi çok özledim.
Görüşürüz.